Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Mayıs 2025 Klan Savaş Ligi'nin 55 saniye var. 54, 50. Aşağıdaki buzul morsunu görüyor musunuz abi? Ne diyorduk abi? Lan niye kekeledim ben? Klan Savaş Ligi'nin 7. günü. Yan hesapta Dağlılar Klanı'nda 7. gününü canlı kanlı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Ana hesapta biliyorsunuz bir gün önceden gidiyorduk. Oradaki şeyler bitti. Savaşlar bitti. İkinci bitirdik. Lig yükselemedik. Birinci çıktı. Arada kaç? Bir 20-30 yıldız fark vardı. Şimdi buradayız abi. Yan hesaptayız. Burada bakalım neler yapacağız. Şu isim buzul morsunu bekliyorum arkadaşlar. 10 saniyelik bir süre, 17 saniyelik bir süre kaldı. Bu da bittiği takdirde abi ona da yeni bir şey verebiliyor muyum? 74 tane şey varmış. 74 buradan da alamıyoruz abi. Lan ben nereden alacağım? Şuradan 13 alalım bir bakalım. Belki ufak tefek bir şeyler yükseltebiliriz diye abi. Bakalım yükseltebiliyor muyuz? 75 diyor. Zehirli kertenkele basılır mı? Bas gitsin abi. Sırf elimizde birikmesin. Kara iksir. O yüzden bastım gitti abi. 10 numara oldu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ejder saldırısı gerçekleştireceğiz. Ejder saldırısının yanı sıra yetileri klonlayacağız. Şimdi abi saldırımıza geçmeden önce şöyle sezon bilgilerini gösterelim. 509'a 529. Rakibe bir bakalım. Oho, 15 tane saldırı atmış. 41 yıldız almış. Klan Sombra. Klan Sombra. Bizden saldırmış mı? Biz 62 yıldız mı almışız onlardan? Yok be abi. Kral Sombra neredeymiş abi? Kral Sombra'ya bir gözcülük yapalım. Biz neredeyiz abi burada? Dağlılar. 79 yıldız almışız. Neyse her halükarda avantajımız vardır diye düşünüyorum. Bana bir saldırı atmış. 6. sıra %0 diyor. İnternete mi gitmiş acaba? Düzenimi de gösterdim arkadaşlar. Zaten problem değil. Ne saldırısı gerçekleştirmiş ki bu arkadaş bize? Yeti var. Hepsi var abi. Karman çorman bir saldırı. Büyülerine bakıyorum. Büyülerden de hiçbir şey anlaşılmıyor. Muhtemelen abi bu internete gitti. Saldırdı, internete gitti. O yüzden saldırısı çöp oldu. Şimdi biz bir gözcülük yapalım. 6. sıraya bakalım neler yapacağız. 6. sıranın içinden geçebilecek miyiz abi? Şimdi şuradan göndersek, şu hava patlatıcıyı aldığımız takdirde şuradan içeriye doğru gireriz diye düşünüyorum. Sonrasında belediye binasına da aynı şekilde şuradan gönderirsek abi buradaki şu X yaylarına bakar mısın ya? Zaten bu X yaylarını aldığımız takdirde abi savaş bizimdir. Şunlar var ya ne saldırı şey yaparlar var ya. Bütün ejderleri eritirler yemin ediyorum. O yüzden buradan gönderme olabilir. Aynen buradan gönderebilirim. Kralı da şuradan atarım. Sırf klan kalesine takılmamak için. Şuradaki şey var ya, şu duvar var ya abi. Bir tane duvar seçebiliyoruz. Oradan içeri doğru barbar kral. Şuradan da ejderleri spamlarız içeri doğru.
Şu laboratuvarın biraz aşağısından. Sonra Zeppelin'i gönder, bir özellik patlattı mı buradaki şeyler inlerse abi X yayları tamamdır. Ben monoliti göremedim abi. Bu arkadaş monoliti nereye koymuş? Şimdi monolit önemli bir parça. Yok mu abi? Monolit yok mu köyde? Cidden göremedim. Monoliti göremedim. Görenler var mı? Şimdi bakıyoruz bakıyoruz. X yayları şurada. Tamam eyvallah. X yayları dedim. Kaya saçarları orada. Sonrasında X yaylarını buraya koymuş. Monoliti koymamış herhalde arkadaşlar. Almamış da olabilir. Şimdi bakıyoruz birlik bir euro falan fişman cartürt her şey tamamsa inşallah güzel bir üçlük atarız son gün. Dağlılar klanına bir armağanımız daha olur. Şimdi saldır dedik arkadaşlar. İnşallah video kaydına da bir şey olmaz da. Şimdi şuradan bıraktık. Tamam, hava patlatıcılarını aldık temizinden. Şuradan hemen barbar kralı atıyorum. Şuradan ejderleri spamladık abi. Hemen şuralarda abi temizinden şöyle dağılmayın be güzel kardeşlerim. Ejderhacıklar dağılmayın. Şurada hemen bir özellik patlatıyorum abi. Tamam mı? Özelliği patlattıktan sonra belediye binasının oralara 1, 2, hop 3 tane, tamam mı? Şeyi attık. Klon büyülerini attık. Orada yetiler çok güzel iş yapacaktır diye düşünüyorum. Belediyeyi aldık. 10 numara 5 yıldız. Sonra şu yukarıdan abi şampiyonumuzu sahaya sürdük. Sanki siz bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Anlatıyoruz öyle. Şimdi şu alt tarafta bir tane kaya saçar kaldı. Bir tane de hava savunması. Diğer tarafta da hava savunması varmış. O ikisi alınacaktır diye düşünüyorum. Şampiyon yattı. Şampiyon kardeş sen niye yattın? Durduk yere niye yattın? Şuradaki hava savunmasını atıyorum. Orada maksat çok fazla hasar yememekti. Yedik abi yiyeceğimiz kadarını zaten. Kraliçe ayakta. Kraliçe güzel temizler mi bilmiyorum. Temizleyebilir. Abi çok heyecanlı gidiyor. Vallahi çok heyecanlı gidiyor. Kraliçe inşallah ayakta durabilirsin. 90 seviyesin. İki tane okçu kulesi seni alt ederse, bir tane de top seni alt ederse sen bu oyunu bırak kardeşim. Ciddi söylüyorum, bırak. Bak bir tane okçu kulesine döndü. Temiz abi, tertemiz bir 3 yıldız. Sen de tek boynuzlu atın da var. Tertemiz bir üçlük geldi diyebiliriz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, bir tırsmadık gibi değil. Orada çünkü sanki bir üçlük gelmeyecek gibiydi. AI'ymiş klanın ismi abi. AI nerede? En alttaymış. 313 yıldız. Biz de şu an an itibariyle 512 yıldıza ulaştık. 5 saldırıda 14. Şöyle bakalım, güzel üçlükler varsa hemen şu videoya bir ekleyelim. Taha B60. İkinci sıradaki arkadaş 2-3 demiş. Ne saldırısı yapıyor abi? Hemen bakalım. Sarmaşık saldırısı kullanmış.
Ejder var. Abi her şeyi kullanmış. Bütün tuşlara basmış. Ejder saldırısı, klon var. Sarmaşık var. Varoğlu var. Hepsini kullanmış abi. Bu saldırılar artık arkadaşlar şekillenip şükülleniyor. 10 numara olmaya devam ediyor gibi. Şimdi orada ne çıkacak? Yeti mi? Aynen, yetileri klonladı. Sarmaşık attı bir de o tarafa. Yetilere yön mü veriyor abi? Klonu nereye attı? Ejderleri mi klonladı? Ejderler de klonlanmış gibi duruyor ama. Abi nasıl üçledi bilmiyorum ama temiz bir üçlüye benziyor. Yani pek bir şey kalmadı. Askeri maskeri. Kahramanları mı üçledi acaba? Bak o ejderler de kaya saçar. Hava savunmasına gider. Çoklu okçu kulesi var. Tekli var. Abi bence kahramanları üçledi gibi ya. Şampiyonun özellik duruyor. Bence kahramanlar üçledi. Çünkü ejderler gitti. Barbar Kral o seken top Barbar Kralı yer di. Ama Barbar Kralı da anka kuşu var. Şampiyonun gücü abi. Harbi diyorum, şampiyonun gücü. Şampiyon işin içinden geçiyor abi. Tertemiz. Sonrasında bir bakalım. Taha'nın eline sağlık. Taha mıydı? Aynen. Taha Bey'in eline sağlık diyelim. Kardeşimizin temiz bir üçlük atmış. Aşağılarda 20. sıra var. 26 var. Şu 20'ye bir gözcülük yapalım abi. Trollköy. Trollköy üçlük atmış. Ne saldırısı yapmış? Yine ejder saldırısı var abi. Şu yeni gelen şeyi kahraman şeyini kullanmış. Kraliçede buz donmuş okla şey var. Şu yeni gelen neydi onun? Dev mi çıkıyor onun içinden? Bir şey çıkıyordu abi. Bu köylerde arkadaşlar görünmezliklerle süper okçular daha iş yapıyor. O orduyu bence kullanın derim. Ha, ejder her zaman var da o görünmezliklerle süper okçu mükemmel iş yapıyor. Bilmeyenler varsa bilenlerden öğrensin. Şimdi orta alanda X yayları var. Onları da alacak. Şu kraliçeyi bekliyorum abi. Kraliçeden ne çıkacak? Şu yeni özelliği hiç bakmadım.
Şampiyonda da şu uzun ok atan var ya, o var. Hadi kraliçeyi kullan be güzel kardeşim. Aynen dev çıktı abi. Kraliçeden dev çıktı. Bu dev de kolay kolay ölmüyor. Temiz bir üçlük yazdırmış bulunmakta abi. Hayırlı uğurlu olsun Trollköy'ün eline emeğine sağlık. Şimdi şuraya bir bakalım. Gravilyon. Afson'a mı saldırmış? Aynen. Ne saldırısı? Yine ejder saldırısı var abi. Bu sefer klonlamış. Ne klonlamış? Şöyle bir bakalım abi. Ufaktan ufaktan. Bro şampiyonu biraz bas. Şampiyonun özellik lazım. Şampiyon 10 seviyede. Çok fazla iş yapmaz. Şampiyona odaklan. Yukarı taraftan saldırmış. Zeppelin'i göndermiş abi. Zeppelin orada kasırga lan. Ne çevirdim be kasırga. Vallahi Mesnevi'den ders aldık geldik buraya. Yeti mi klonluyor? Aynen Yeti klonlamış abi. Bak Yeti klonu her şeyde var. Her üstte var abi. Ama buraya da süper okçulu bir saldırı gerçekleştirsen kardeşim Gravilion muydu? Gravity. Gravity süper okçu saldırısı gerçekleştirseydin 10 numara 5 yıldız olabilirdi. Şöyle biraz hızlandıralım. Geri kalanı da zaten temizliktir. Güzel. Güzel üçlükler atmışız. Bir tane 2 var yukarıda. Demek geri kalanı 3. Bir tane 2 var şurası. Geri kalanı 3. 2 de kaçta kalmış? %70'te kalmış. Hayırlısı olsun abi. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Clash of Clans severler, Clasher'lar, Clash bilmem neler hepsi Clash of Clans'la alakalı her şey olan arkadaşlarım. Kanala bir abone olup şu videoya da temizinden bir like atırsa çok güzel olur. Daha fazla Clash of Clans içerikleri çekeriz. Daha fazla Clash of Clans'la ilgili şeyler yaparız. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.